Değerli izleyenler, Libya hükümetiyle yaptığımız mutabakat neticesinde Libya'nın isteği üzerine kuvvetlerimiz Libya'da. Biliyorsunuz biz gidene kadar adım adım Trablus'u kuşatma altına alıp düşmek üzere olan Trablus, yani Saraç hükümeti Türkiye'nin el atmasıyla çok önemli bir avantaj yakaladı. Saraç ve Erdoğan buluştu ve Türkiye zaten daha önce TB2 satışı yapmıştı ve büyük bir destek sağladı. Askeri yönden eğitim vermeye başladı. Daha doğrusu İHA'larımız, SİHA'larımız destan yazmaya devam etti. Hafter tabii ki müttefikleriyle artık açıkça konuşuyor. Bir ülkenin meşru yönetimini çökertmek için ülkeler yasa dışı Hafter'le görüşme üstüne görüşme gerçekleştiriyordu. Bunun başında Rusya geliyordu. İdlib'deki durumumuzda bize karşı korkakça hareket yapan Rusya'nın, haince hareket yapan Rusya'nın Libya'daki hesaplarını dümdüz etmiştik. LNA kuvvetleri GNA kuvvetlerine, yani bizim desteklediğimiz Saraç hükümetinin GNA kuvvetlerine karşı taarruz halindeydi. Ta ki TB2'ler ortaya çıkana kadar. Uzman ekibimizin desteğinde yönetilen bu kuvvetler, yani bu hava kuvvetlerimiz, SİHA'larımız Libya'da destan yazıyor. Son dönemde iyice inisiyatifi ele alan ve bu konuda daha da hızlı, seri atılımlar gerçekleştiren SİHA'larımız Hafter'e bağlı araçları kullanılmaz hale getiriyor ve yok ediyor. Hafter araç bulamıyor, sağlam araç bulamıyor. Aynı durum Esed için de geçerliydi. Gerçekten baretler bir tarafta, araçlar bir tarafta. İşte Hafter son 100 tane milisini kaybetti. Bu geçtiğimiz 2 gün içerisinde 100 tane milisini kaybetti. Tabii ki Hafter'in roket ve benzeri saldırıların önüne kesmek için hem bu rampaların yok edilmesi hem de roket atamaz hale getirmek için karşı operasyonlar yürütülüyor. Suriye'den giden Suriye Milli Ordusu unsurları ara ara LNA kuvvetler üzerine taarruz ediyorlar. Birkaç tane şu anda araç daha bugün yayını çektiğim 30.03.2020'de de birkaç LNA aracı da yok edildi ve üst düzey iki komutandan biri Sirte'de evet etkisiz hale getirildi bayraktarlarımız tarafından. Evet, Hafter'i bu uçaklarımız pes ettirdi. 155 topçu, evet 155 fırtına topçu atışlarımız, bunun yanında TB2 taarruzları, nokta atışları, teknolojinin son nimeti. Çünkü SİHA'larımızın çözünürlüğü çok yüksek. SİHA'larımızın evet çözünürlüğü çok yüksek. Bakalım önümüzdeki dönemde getirecek ama Hafter'in her an ülkeyi terk edebileceği konuşuluyor. Çünkü TB2'ler, bayraktarlar nefes aldırmıyor. Bu yolla Trablus'u ele geçirmesi imkansız. Evet değerli izleyenler, Türkiye Libya'da ağırlığını gösterdi. SİHA'lar destan yazıyor. Bir tane de Rus Birleşik Arap Emirlikleri'nin Rusya'dan aldığı Pasniyor hava savunma sistemini birini 3 tane yollamış Libya'ya, birini SİHA'larımız yok etti. SİHA'lar destan yazıyor. Rusya, Avrupa izliyor. İşte Libya'da Türk'ün ağırlığı. Evet değerli izleyenler, Hafter'in yakın zamanda ateşkes veya bu saldırılar devam ederse GNA'nın saldırıları pes edip Libya'dan kaçacağı söyleniyor. Çünkü Libya paralı askerlerini tutamıyor. Evet değerli izleyenler, Libya'da mutabakatımızı korumak adına Türkiye Libya'ya desteğini tam gaz devam ettiriyor. Her şey yolunda. İnşallah muzaffer olacak GNA kuvvetleri. Bir dahaki programda görüşmek üzere ama bütün arkadaşlarımdan ricam kanalıma abone olmaları ve videoma beğeni atmaları. Görüşmek üzere.